Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Bir önceki videomuzda sizlere bir anket grubu kuralım, buradan paslaşalım diye bir teklif sunmuştum. Bu ön izleme sonucunda birçok arkadaşımız evet bunun mantıklı olacağını ve herkesin kazanabileceği yönünde karar aldık. Şimdi şöyle tekrar bir hatırlatma yapayım sizlere. Şu an mesela bin on altılık bir tane anket var. Bu anketi veren reklam şirketi bundan paket halinde veriyor. Atıyorum yüz adet, beş yüz adet, bin adet gibi. Bunlar bittikçe bu da bitiyor gidiyor. Şimdi buradaki amacımız ne? Ben mesela burada bu anketi gördüm. Direktman geçeceğim şeye Telegram grubuna yazacağım. Arkadaşlar işte bir on altı dolar anket var yazacağım. Buradan sizler bunları gördüğünüz zaman herkes gelip, eee, anketini girecek. Böylelikle o paketten en yüksek miktarda faydalanmaya çalışacağız. Amacımız tamamen buna yönelik. Herkese teşekkürler. E, açıklama kısmına kanalın şeyini de bırakıyorum. Kanalın linkini bırakıyorum. Aynı zamanda normal Telegram'dan grup ismini Yesens diye Y, Y S N C diye ararsanız bulabilirsiniz de. Herkese teşekkürler. Kolay gelsin. Bol kazançlar.